Telefon aldım. Döndürmeli tuşlu falan. Şöyle şuradan. Ben parmaklayıp açıyorum. Hı. Makasa gerek kalmadı. Boşuna gerek getirdik makası. Nasıl? Maşallah. Vallahi. Oo. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Şimdi makas gerekecek. Şunu bir şuraya kaldıralım. Bunda makas gerekmiyor. Gerekmiyormuş. Ne bu? Aa, çok güzel. Tövbe estağfurullah. Aman. Şimdi yeni aldık ya, yırtmayalım diyecektim de bu ne? Kaç tane var? He, bu arada 3'ün 1. İlk şunu yapacağız. Öyle öyle gideceğiz. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Başka bir şeyimiz var mı? Şunu da alalım. Şu aşağısında bir şey var mı? Şunu da kaldıralım. Ben bunları bir ayrıştırayım geleyim. Sonra çok uzun oluyor vaktimiz. Böyle video çok uzun kalıyor. Aramakla falan zaman kaybetmeyeceğimden dolayı ben bunları bir pakete, yani kaseye aktarıyorum. Arkadaşlar yaptım şimdi. Şimdi başlıyoruz. Bunu buraya koymuş.
Ondan sonra böyle şunu da şuraya. <laughs> Şaka yapıyorum. Burada. Neyse, devam edelim. Etmeyelim. Evet arkadaşlar. Böyle bir kalem yaptım. Ondan sonra şöyle bir yazı defteri midir, bir şeydir. Böyle değiştirmek için böyle diğer parçalarını da yaptım. Yani kısa kısa çekeyim diyorum. Ondan sonra bir bakıyorsunuz <laughs> 20 dakikayı aşıyor. O yüzden kısa kısa çekeceğim. Şimdi geldik telefon kısmına. Telefon kısmını yapıyoruz. Ama neyse. Arkadaşlar birinci paket bitti. Böyle gözüküyor. Şöyle gözüküyor. Böyle. İkinci pakete geçelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Böyle bir şey oldu. Çok güzel oldu. Işığı da açayım. Şöyle. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle oldu. Şimdi kulbunu yaptım. Şimdi telefonun tutma yerini yapıyorum. Arkadaşlar böyle oldu. Şöyle içi açılıyor. Şimdi geldi kulba. Kulp yapmadan önce şu çeviriciyi yapmamız lazım. Bu da olduğuna göre. Evet, üçüncü paket. Hokus pokus. Arkadaşlar kulaklığın bir şeyini yaptım. Bunu böyle koyduğumuzda telefon olacak. Yani şimdilik öyle olacak diye şey yapıyorum.
Neyse, devam ediyoruz. Arkadaşlar, bundan bir tane daha yapıyoruz. Elimi şıklattığımda gelecek. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, burada. Şunu da şöyle taktık mı? Şöyle telefon oldu. Bunu da şöyle şöyle, çok güzel oldu. Aşırı beğendim. Şimdi bir yerlerini kırmadan Graham Bell'deki gibi. Neyse. 16. 16 tane istiyor. Sonra ha, tamam. Yani şu an toplasak en fazla yani çok dakika geçmemiştir. Ben bunu bir yapıp geleyim. Çok uzun zaman alır. Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Şöyle şöyle arayabiliyoruz. Şöyle şöyle şurada kalemimiz var. Burada not defterimiz var. Şunu ben yerine koyayım. Şöyle. Arkadaşlar şöyle. Çok güzel. Şöyle. Şöyle içi de açılıyor. Arkadaşlar sizlere iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.